Bu aşamadır, bu aşama mıdır diye sormuştum. Bence en kritik aşama e, Sayın Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu çağrıydı. E, ki biz o gün şu e, açıklamasını da koyduk, e, gördük. Hazır siz siyasetten konuşurken bunu da tabii ki hatırlatıp sormak isterim. Şayet tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörist başı Öcalan'a yönelik bir çağrıydı bu Sayın Bahçeli'den. E, ve bundan sonra işte e, uluslararası alanda da diğer örgütleri ile izlediğimizde sonrasında bir şekilde siyasetle entegre olmuşlar. Yani siz bunu mu vurgulamak istiyorsunuz? Tabii ki e, bu çağrıda belki de onun en önemli işaretlerinden biri mi? Böyle niteleyebilir miyiz?
Şimdi şöyle, <clears throat> yani Abdullah Öcalan meselesi öze, yani özelinden meseleyi yani tartışmanın gereksiz olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Şundan dolayı, şimdi Abdullah Öcalan cezası kesinleşmiş, infazı devam eden, ömür boyu hapis cezası alan bir örgüt lideri. Dolayısıyla Abdullah Öcalan'ın böyle bir süreçte cezaevinde ceza, cezasını yani İmralı'da e, infaz etmesi e, bu yani zaten bu doğal bir şey. Ben bu noktada Abdullah Öcalan'ın af konusuyla e, buna yani böyle bir şeyi ima etmek istemem. Bu daha çok Türkiye'de
Evet. Ama umut hakkını falan da o süreçte konuşmuştuk hatırlarsanız hocam.
evet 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 yani şimdi tabii onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Yani zaten şu an P K K'nın en büyük beklentisi birinci sırada Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması. Onu istiyorlar. Onu P K K kaynakları zaten çok net bir şekilde ifade ediyorlar. E, gerek sosyal medyadan gerekse de kendi e, yazılı ve sözlü basınlarından. E, ikincisi e, tabii bundan sonra Abdullah Öcalan'ın söylemleri gereği bu demokratik özerklik vesaire bu tarz tartışmaları gündeme getirmek istiyorlar ama tabii buradan baktığımız zaman meselenin bu şekilde e, yani yürümeyeceğini biliyoruz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk kurallarına göre anayasal sistemle yönetilen bir devlettir. Dolayısıyla biz bölücü örgütle veya bu terör örgütüyle yani karşılıklı eşitler arasında birinci gibi de bir müzakere etmiyoruz.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti diyor ki ben benim kanunlarım var, hukuk sistemim var. Sen terörü bırak, benim adaletime, benim merhametime sığın. Ben de gereken e, o merhameti, adaleti sağlayacağım. Nitekim hali hazırda da var. Şu an terörist teröristler silah bıraktıklarında işte eve dönüş yasası, pişmanlık yasası, efendim Türk Türk Ceza Kanunu'ndaki bir takım düzenlemeler vesaire. Bunlarla ilgili pek çok e, zaten e, teslim olan E, terör örgütü üyelerine ciddi ya, indirimler oluyor zaten. O noktada bir sıkıntı yok. Ha bunlarla ilgili eksikler neyse onlar da ayrıca giderilir, oturulur, konuşulur. Ama bunların yapılacağı yer illaki Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. İşte o bu noktada e, Terörsüz Türkiye Komisyonu olarak adlandıracağımız, yani e, o komisyonun faaliyetleri, çalışmaları, o komisyonun e, üyelerinin terörle mücadelede veya terörsüz Türkiye sürecinde ortaya koyacağı vizyonlar çok kıymetli. Çünkü
Hocam peki DEM Parti'nin söylemlerinde bundan sonra